Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Başlamadan önce eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın.
Like, like, like.
Teşekkür ederiz. Like, like, like. Evet. Şimdi Cansın'la ne yapıyoruz?
yüz bin like gelirse video çek.
Evet. <laughs> Daha çok başlardayız annem. İnşallah yüz bin like'ları da görürüz. Evet, ne yapacağız anneciğim? Anlatalım mı?
My slime.
Slime yapacağız ama ne koyacağız içine? Slime setimiz var, tıraş köpüğümüz var ve benim çok eskiden kullanmadığım makyaj malzemelerimiz var. Farlar var değil mi anneciğim?
Evet, babamdan izin aldım tıraş köpüğü.
Evet.
Onu da birkaç videolarda görmüşsünüz.
Evet, evet görmüştük. Aslında şey de koyabiliriz biraz istersen. Hmm, duş jeli, şampuan.
Yok ya.
İstemiyor musun? Tamam, peki şimdilik bu kadar yapalım o zaman. Başlayalım mı? Önce hangisiyle başlayacaksın? Burada çok güzel simimiz de var arkadaşlar.
Bu arada
Böyle harika gri bir simimiz de var. Boraksla mı başlayacaksın?
bu arada çünkü şeffaf renk.
Haydi bakalım.
Boraksların hepsini dökeceğim.
Hepsini mi dökeceksin?
Evet çünkü.
Slime yaptıktan sonra ne yapacağız? Paraşüt mü yapacağız? Yapabilir miyiz? Hazırım, hazır slime'lar. Ops. <laughs> Tamam, bir şey olmaz.
Anne, çoraplarımı çıkarabilir
Bir şey olmaz. Arkadaşlar ufak bir kaza yaşadık. <laughs> Cansın boraksı çorabına döktü. Çorabını çıkardık. Şimdi öyle devam ediyoruz. Hadi devam edelim anneciğim.
Bu bitti.
Evet, bir tane boraksı döktük. Hepsini dökmesek mi? Önce iki tane döksek, tutmazsa bir daha döksek. Ne dersin?
Yok ya.
Nasıl yok?
Çünkü önce boraksı dökmeliyiz.
Ama niye? Ee, başka yapanlar videolarda renkleri de döküyorlar. Tutmazsa tekrar boraks ilave ediyorlar.
Yok ya. Ama yine de öyle yapıyor.
Nasıl yok ya? Tamam da işte belki fazla gelecek boraksın. İki tane döktün. Bence üç tane dök bırak anneciğim.
Üç tane yok ki.
Dört tane var.
Hı. Biraz doldu.
Bence yeter. Bir de kabımıza belki fazla gelecek. Taşıyacak. O yüzden bence üç taneyle devam edelim anneciğim.
Tamam, tıraş köpüğü.
Öyle mi? Renkleri sonra mı yapacaksın?
Her renkleri sonra yapayım.
Hadi bakalım, sıkalım.
Açık bir renk olsun.
Hah, evet.
Anne olmuyor.
Bastır annem. Olur anneciğim, bastır. Gücün mü yetmiyor? Bastır. Ben yardım edeyim mi?
Hmm.
Ver bakalım. Biraz çıkmış ama.
Aa, pırt yapıyor. Ben sıcak.
Yeter mi?
Yeter yeter.
Oo, çok oldu. Şurada kabımıza koyalım.
<laughs>
Tamam, tıraş köpüğüyle işimiz bitti.
Şimdi renkler.
Hadi bakalım seç.
Bundan. Bunun kadar küçüktü.
Çok güzel bir renk. Hepsini dökecek misin?
Bilmiyorum peki.
Niye akmıyor?
Galiba olmuş.
Bakabilir miyim? Bakabilir miyim bir? Deliği mi? Ama ağzı açık çalkalarsan dışarı fırlarsa ağzında bir şey var herhalde. Hani? Bakalım mı ne var? Getir bakayım, ben onu temizleyeyim. Sen orada başka renk yap. Getir bakalım. Evet bak.
Bundan dökeyim. Bu aynısı.
Bak burası tıkanmış. Zaten bence hepsini dökmeyelim çünkü neden biliyor musun?
Evet, hepsini dökmeyeceğim.
Kabımız da çok büyük değil anneciğim. Büyük olsaydı şey olurdu. Hepsini dökebilirdik. Biraz dökelim, deneyelim. Birer tane dök. Çünkü bütün renklerden ikişer tane varmış. Birer birer dök bakalım bir.
Anne verir misin?
Hayır, bunu dökmeyelim annem. Her renkten birer tane dök önce. Çünkü kabımıza sığmayabilir anneciğim. Kabımıza sığmazsa ne yapacağız? Taşar. Oo, renge bak renge. Daha çünkü benim far paletlerimde kullanacağız. İnşallah güzel bir renk çıkar. Hepsini koyuyorsun da bilmiyorum yani.
Evet. Bence bana şey çıkacak ya.
Hepsi senin annem. İkimizin arasında bir şey yok. Ben yapmıyorum.
Bence bana şey çıkacak.
Ne renk olacak sence?
Hmm. Pembiş.
Pembiş mi olacak? Bakalım.
Çünkü bu, bu karışınca pembiş olacak galiba.
Tamam. Şöyle yapayım ben şu bunu hiç kullanmadık. Şunları bir ayıralım. Yeşili kullandık. Ondan sonra siyah, ha şu mor.
Bunu kullan. Bunu kullandık. Bunu, bunu kullandık.
Bunu kullandık. Bunu da ayıralım.
Bunu, bunu kullanmadık.
Şöyle kenara ayırdım. Bunları başka zaman bakarız. Ver bakalım. Mavi de ayırdık.
Ben, ben bunu en son dökeceğim.
Tamam.
Şunu da al.
Ver bakalım. iki, dört, altı tane renk varmış. Moru da döküyoruz.
Güzel.
Güzel mi?
Evet.
Bakalım paraşüt yapabilecek miyiz? Şıklatma da yapacaksın daha.
Evet.
O nasıl bir ses?
Allah.
<laughs> Fış fış fış. Evet. Gördüğünüz gibi.
Tamam.
Yalnız şuradaki renge bakın. Harika bir şey oldu. Karışınca, karış, karışınca nasıl olacak?
Lila olacak. Lila olacak benimki. Benimki lila olacak anne, lila.
Çok güzel görünüyor.
Anne lila olacak.
Efendim. Bilmiyorum, bakacağız.
Lila lila bak buralar.
İnşallah kötü bir renk olmaz da.
Evet. Ama çamur olursa da artık.
Çamur rengi olmasın.
Ay, çamur rengi olur.
Bu kadar uğraşıyoruz, güzel bir şey çık.
Sonra sim dökeceğiz.
Ne dökeceğiz?
Sim.
Gerçekten.
Evet, simimiz var.
Bakayım bir. Evet, harika gri sim var. Yalnız şurada oluşan renk çok güzel de. Şimdi ben heyecanla bunun sonunu bekliyorum. Çok heyecanlıyım.
Şunu da dökelim.
O boraks, o dursun annem bir tane. Bir tane dursun bebeğim.
Peki.
Nasıl yok ya ya? Hiç anneyi dinlemiyoruz ha. Bak kasemizde yer kalmadı. Gördün mü? Bunları dökseydik taşıyacaktı.
Evet.
Gördün mü? Şimdi onu nasıl karıştıracaksın? Çok dikkatli karıştırman lazım. Belki de o boraks fazla geldi. Çünkü bütün boyalar içinde o boraks.
Hmm.
Ya getir bakayım bir.
Uf.
Anneciğim işte beni dinlemiyorsun.
Bence bembeyaz bir slime olacak.
Olacak aslında, olacak gibi kıvamı da. Bu kase küçük geldi.
Bunu dökeceğiz. Bunu dökelim de bir.
Anneciğim boraksı çok geldi. Bebeğim işte boraksı çok döktün. Yalnız oluyor gibi.
Evet oluyor.
Oluyor gibi de. Boraksı çok koydu.
Babam geldi.
Babam baktı bize, evet ne yapıyorlar diye. Şöyle ben dikkatlice biraz karıştırayım da.
Ben şunları açayım ben.
Belki de döktükçe karıştırmalıydık hepsini. Böyle şey yaptığın için de olmamış olabilir. Hiç karıştırmadın yaparken. Başkaları videoda ne yapıyor? Biraz döküp karıştırıyor. Biraz döküp karıştırıyor. Ondan olabilir mi?
Anne alma sıçrıyor.
Bir dakika, ben şimdi bunu ayrıca bir karıştıracağım.
Anne ben
Evet arkadaşlar, biz o kaseye sığamadık. Şu büyük kasemize aldık. Elimizle biraz yoğurduk ama hala olmadı gibi. Rengini de zaten.
o, o yüzden bunları getir.
Evet, bakalım saç kremiyle biraz duş jeli dökelim dedik. Anneciğim çok değil, biraz.
Ön, önce hangisini dökeyim?
Fark etmez önce hangisini döktün. Biraz ondan koyalım. Deneyeceğiz bakalım tutacak mı?
Anne dur desen tamam mı?
Tamam, tamam biraz yap.
Bence yeter annem. Bir deneyelim bakalım.
Tamam.
Olup olmayacağını da bilmiyoruz. Herhalde boraksımız.
Oo, çok çok güzel kokuyormuş.
Evet. Biraz da saç kremi koyalım. Tamam, bence yeterli anneciğim. Hadi şu makyaj malzemelerini de koy bakalım. Onları şöyle kazıyarak koy bakalım biraz.
Bu da mı koyulacak?
Evet, orada beyaz var. Dök bakalım. Bakalım sonuç ne olacak? Biz Cansın'la daha önce bir tane slime yapmıştık yine böyle. Hatta ben de yapmaya çalıştım, o da. Onunki olmuş, benimki tutmamıştı. İşte burada malzemeler önemli arkadaşlar. Boraksı herhalde fazla koyduk. Cansın'a koyma dedim ama dinletemedim. Boraks fazla oldu muhtemelen. O yüzden de tutturamadık. Dur bakalım, onu şöyle parçalayalım. Tamam mı?
Şunları parçasını.
Tamam, parçalayayım. Bunlar eski olduğu için. Siz de kullanacaksanız sakın annenizin yeni malzemelerini kullanmayın. İzinsiz kullanmayın. Bunlar çok eskiydi, artık gözüme kullanmıyordum zaten. Yavaş yavaş anneciğim. Döktün mü hepsini? Bakayım.
Oo.
Ha, oo, bakalım. Zaten bu kadar renk döktük. Hiçbir şeye benzemedi çıkan renk. Bakalım şimdi bu makyaj malzemeleriyle nasıl olacak. Hadi.
Renk de güzelmiş.
Evet, çok güzel. Mavi mavi.
Annem mavi ve
Mavi mavi masmavi. Gözleri boncuk mavi. Sen bu şarkıyı biliyor musun?
hı hı.
Nereden biliyorsun?
Eskiden söylüyordu kesin.
<laughs> Beraber söylüyorduk ama. Bitti mi?
Yo bak bir tane daha.
Bir tane mi kaldı? Hadi onu da dök.
Bu lila.
Lila rengi mi? Yani bu kadar şey kullandık. İnşallah güzel olur. Bir şıklatma, bir paraşüt biz de yapalım artık. Bitti mi?
Hı hı.
Tamam. Ne yapacaksın şimdi? Karıştıracak mısın?
Evet.
Hadi. Kaşıkla olmaz. Kaşıkla olmaz. Bak neden olmaz? O kadar sert ki bu kaşıkla nasıl olsun annem? Dene. Elinle yap bakalım hadi. Yoğur güzelce. <laughs>
Ya çok. Annem aslan olacak bu.
Hadi bakalım. Dene bakalım olacak mı? Şöyle bir dakika şu bir dakika şu plastik örtümüzün üstünde dur da annem.
Ben karış.
Halımıza gelmesin, yaklaş. Evet, hamur gibi yoğur. <laughs> Allah. Başımıza iş açtık.
Aman tanrım.
Mucuk mucuk.
<laughs> Aman tanrım. Mavi el oldun.
Evet. Mavi oldu. Nihayet bir renk bulduk artık.
Yani hiç değilse <laughs> rengimiz oldu. O neydi öyle biraz önceki? Olacak mı anneciğim?
Evet ama bu güzel oldu.
Acaba yoğurunca olacak mı bak?
Olacak. Acaba biraz daha mı tıraş köpüğü döksek?
Hayır, bence malzemeyi abartmayalım.
Tamam anne.
Hadi bir yoğur bakalım. Ben de yardım edeyim mi?
<laughs>
Tamam. Arkadaşlar ben iki dakika yardım ediyorum. Sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, Cansın'la birlikte yoğurduk biraz. Daha çok Cansın yoğurdu. Sanırım tuttu gibi. Öyle mi anneciğim? Sence oldu mu? Şimdi simini dökelim dedik. Sonra içeride masaya gideceğiz.
Aa, bu kapaklı.
O da çıkıyor anneciğim. Açabilirsin.
Çıkarır mısın?
Ver çıkarayım. Cansın ellerine bak, zombi gibi oldu. <laughs> Zombiye benziyor.
Aa, elini topladı.
O kadar renk döktük. Hiçbir şey olmamıştı. Sanırım farların rengini aldı.
Hı hı.
Al bakalım.
Hmm. Çok tatlı görünüyor.
Gerçekten simi dökünce de bir tatlı oldu. Hadi. Aa, ışıl ışıl. Hadi yoğur güzelce. Yoğur bakalım. Güzelce yoğuralım. Sonra içeride bir şıklatmayla paraşüt deneyelim bakalım olacak mı?
Çok tatlı.
Güzel oldu. Aa.
Çok mu şanslıyım ne?
Vallahi başardın galiba. Biraz beni kızdırdın, <laughs> boraksları çok döktün diye ama sanırım yapabildik.
Evet ama.
Yalnız simler yıkılıyor, efsane oldu.
Evet ama.
İyice yoğurman lazım. Yardım edeyim mi?
Yok ya.
Yapıyor musun?
Yapıyor.
<laughs> Bileklerin ağrımadı mı? O minnoş ellerin. <laughs> Yorulmadın mı?
<laughs> Ya.
Tabii söz konusu slime'sa yorulmayız değil mi? Güzelce yoğur bakalım hadi.
Biraz oldu.
Oldu oldu bence. Başarılı. Yalnız devasa bir slime yaptık bu sefer.
Evet.
İyi ki şunları koymamışız.
Devasa oldu.
Bir de bunları.
Dev dev oldu, dev dev.
Hayır, bir de bunları koysaydık bu kaseye de sığmayacaktı.
Dev oldu, dev dev.
Evet. Meyve kasesine geçtik arkadaşlar. Bunu kullanıyorduk, olmadı. Sığmadı.
Evet. Bakın üzerinde meyveler var.
Evet. Meyve kasemize koyduk.
Bunu, buna mısır patlağı da koyuyorduk hatta.
Bazen evet mısırı patlatıp da koyuyoruz.
Babamla yiyorduk.
Evet.
Bak anne, renkler vuruyor.
Ha, erimemiş mi içinde?
Hı hı. Benim.
Dağılır o, bir şey olmaz. Sim de çokmuş yalnız.
Hı hı.
Sonra oynarken eline bulaşmayacak mı bu?
Bence bulaşmış.
Bulaşmayacak mı?
Bak anne.
Ha, evet. <laughs> Tamam, o yoğurdukça şey yapar.
Renk duruyor.
Biraz daha yap bakalım.
Çok tatlı. Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Biz slime'ımızı güzelce yoğurduk. Cansın bayağı uğraştı <laughs> kuzum benim. Yapacağım diye böyle güzel simli mavi bir renk oldu.
Evet ama çok güzel.
Hadi masaya koyalım mı? Bir şıklatma deneyelim bakalım. Hadi şıklat bakalım, olacak mı? Aa! Oldu mu? Şıklatmayı çok istiyordun. Yapabildin mi?
Ama sen niye oluyor? Bir tekerlek. Allah kopuyor.
Kopuyor mu? Olmadı mı?
<laughs> Sinir oldu. Önce bir şöyle düzeltelim. Noel Baba'nın şapkası. Baba bak.
Evet, süper.
Evet, babamız da beğendi. Süper dedi.
Rengi çok güzel olmuş.
Rengi güzel ama işte şeyini anlayamadık tam.
Kopuşması mı?
Evet, sanki biraz kopuyor. Sünecek mi şimdi? Paraşüt yapabilecek miyiz?
Ya hala renkler duruyor.
Tamam, onları boş ver anneciğim. Onlar oynadıkça dağılır içinde. Başta onu ilk yaptığımızda parçalayacaktık ki.
Allah.
Sanki paraşüt olmayacak gibi anneciğim.
Olacak ya.
Olacak mı?
Hı hı.
Kuzum on dakikadır yoğuruyor vallahi. Olsun diye. Çok uğraştı kuzum benim.
Çünkü olmasını çok istiyorum.
Evet, ben de istiyorum ama işte bak bu kopuşu, kopuyor.
Allah. Kopuşması. Kopuşma, kopuşma, kopuyor, kopuşması, kopuşması niye?
Niye işte onu çözemedik.
Allah koydum bir şey.
Yani internette şey yazıyor, boraksı fazla olunca yazıyor ama acaba boraks fazlalığından mı yoksa başka bir şeyden mi?
Yoksa biz mi başaramadık?
Yani çok uğraştık. Başaramasak da bence başarılısın anneciğim.
Hı hı.
on dakikadır yoğuruyorsun kuzum tek başına, daha ne olsun olsun diye pes etmedin.
Hı. Kopmadı. Gördünüz. Gördünüz, kopmadı. Allah Allah.
İşte bu kopuşu anlayamadık.
Kopuşu değil, kopuşması.
Kopuşması. <laughs>
Çok komik.
Olacak mı annem paraşüt?
Anne popit gibi ses çıktı slime'dan.
Popit. Evet, popit gibi ses çıktı.
Çünkü paraşüt yapınca popit gibi ses.
Bakalım yaptı.
Birden bakalım sünüyor mu? Dene bakalım. Onu çok inceltmemiz lazım.
Yok.
Evet arkadaşlar, biz şimdi hamurumuzu ikiye böldük. Çünkü çoktu. Biraz araştırma yaptık internetten. İçine su koyduk. Güzelce yoğurduk. Sonunda böyle bir paraşüt elde edebildik. Yani boraksı bir kere fazla koymayacağız. Eğer fazla olduysa da su koyup güzelce yoğuracağız. İlk suyu koyduğumuzda böyle parça parça oluyor ama yoğurdukça kıvamı güzelleşiyor. Yani sonunda Cansın'a paraşüt yaptık mı anneciğim? Başardık mı?
Evet.
Evet, başardık.
Anne ben bu slime oynamayacağım.
Tamam, onu da tekrar su ekleyip e, bu kıvama getiririz.
Evet ama onu başka bir yere koy, kavanoza koy hatta.
Tamam, koyalım.
Ben kendim yaparım.
Evet arkadaşlar, slime'ı paraşüt yapmayı başardık. Size de ufak püf noktalarını söyledik. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Su koymak.
Su koymak ve güzelce yoğurmak. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay. Abone olup like atmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.